Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a başlıyoruz. Bakın, kusura bakmayın. Bana hatırladım. Bundan sonra nefes alalım. Neyse.
Arkadaşlar ben de oynuyorum. Yorumlara yazmıştınız hep. Ben de. Abi.
Evet. Evet arkadaşlar. Sonunda uzun bir zamandan video yok diye sorabilir. Ben de konuşmayı unutuyorum ya.
Arkadaşlar artık sizinle oynayacağım.
Çünkü ben şehirdeydim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de oynuyorum artık.
Ondan. Evet hadi Tuğba başla.
Hadi.
Tuğba biraz oyun. Hatta ne bileyim.
Başla.
Ben sizinle ilk defa, gerçi ilk defa oynamıyorum. Sen başlasana. Başlıyoruz.
Evet.
Bu arada PUBG daha yeni PUBG daha yeni indi lan.
Arkadaşlar ya. Bir tane.
Koş koş koş. Anam iki tane poğaça adam var.
Korkuyor adam.
Poğaça adam, poğaça adam. Poğaça adam.
Arkadaşlar ya iki tane korkuyor adam var.
Yürü lan. Anam anam anam. Barley Barley. Barley'e dikkat edin beyler.
Bari çok iyi.
Barley'i öldürün.
Bari ya çabuk öldür Barley'i.
Barley. Allahu Ekber. Yardım edin yardım edin, öleceğim öleceğim. Lan sen kimsin oğlum, bizimkiler dalıyorsun? Baba baba baba.
Ortadan erkenden öldür.
Öldü. Tuğba kaç, öleceksin. Oha! Ne vurdum be? Saldır saldır saldır. Oğlum biz iyi takım olduk ha. Anam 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 anam.
İyilik yapıyoruz yani insanlar için.
Anam. Kaçın oradan, kaçın oradan.
Arkadaşlar ya ben çok pro çıktım ha.
Aynen öyle. Çok iyi oynuyor.
Ama siz pro'yu biliyorsunuz eğer pro çıktım.
Profesyonel. Yalnız benim ölmemem lazım. Yürüyün gidin lan. Pis herifler. Kaçın. Kaçın beyler, kaçın beyler.
Gidin.
Kaçın beyler, öleceğiniz. Arkadaşlar ben de sizlerle beraber oynuyorum. Aa ben öldürmüşüm adamı. Yeah. Bu arada bunda Roblox gibi bana istek atarsınız. Allahu Ekber, saldırın. Kazandık. Çak. Çakamadım neyse.
Arkadaşlar az sonra ikimiz birlikte Roblox videosu da çekeceğiz, unutmayın.
Evet. Ne oldu abi, oyun takıldı ha.
Senin Roblox karakterini ya.
Zafer. Rütbe atlama 2 kat jeton. Etkinliği.
Biliyor musun benim Roblox'taki karakterim çok güzel.
<laughs> Evet. <laughs> Erkek yarı kadın. Öyle bir karakter işte. Neyse. Şu yüklensin artık.
Ben karakter değil.
Ha değil lan. Ha tamam oldu. Evet. Aha yeni karakter geldi. Nita. Arkadaşlar benim başka bir Kutularımı da açalım. Kutularımı da açalım. Evet. Durdum. Yapayım. Hadi karakter kötü. Ben bu oyunu biliyorum az çok arkadaşlar.
Karakter çıkmadı be.
Şunu yükseltelim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim için bir tane dilek dileyin. Hiç karakterim yok yani çok az karakterim var. Lütfen.
Dur bekle. Dur bekle. Pardon Tuğba. Ya ben Yavuz'a çok alışmışım demeye ya. Ya benim tabletim niye bu kadar... Ya Allah'ım ya Rabbim. Benim tabletim niye bu kadar yavaş Brawl Stars'ta? Sen başka karakter seç. Poğaça adamı seç. Poğaça adamı.
Ama ya.
Ya ama ya. Poğaça adamı seç hadi.
Benim annem daha iyi oynuyor biliyor musun?
Poğaça adamla proyuz. Poğaça adam, poğaça adam. <laughs> Bu arada arkadaşlar Brawl Pass almamı istiyorsanız bu videoya deli bir like atın. Bir de kanalımıza abone olun.
Ya şundan çıksın.
Brawl Pass almamız için. Hadi Tuğba sen de başka karakter seç. Ben Nita oynayacağım.
Ya ama.
Sen poğaça adamı seç. <laughs> Poğaça adam, poğaça. Tamam yeter. <clears throat> Hadi Tuğba zaman geçiyor. Video bitti, video bitti. Video bitti. Lan Shelly'yi seçme. Poğaça adamı seç. <laughs> Poğaça adam işte. İyi oynayalım. Efsanevi oynayalım. Efsanevi.
Ya ben bunu seçeceğim. Hadi başla.
Bundan noob oluruz ya biz. İyi hadi başladım.
Ben başladım.
<laughs> Keltoş.
Bu ne kadar?
Evet. Poğaça adam var lan karşıda. Bak ben sana de dedim poğaça adamı seç. Oha lan. Nita. Anam anam anam.
Ayına fırla.
Saldırın.
Saldırı.
Öldü. Ben öldürdüm.
Tamam. Tamam.
Babamı çağırdım. Öldü. Tamam. Saldır baba ona. Anam anam anam. Geldi geldi geldi. Saldır ayı saldır. Ayı saldır. La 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 la. Yavuz Tuba öleceğim ben. Tuba öleceğim ben. Tuba öleceğim ben. Yardım et. Tuba yardım et.
Yavaş gel.
Tuba canıma bak. <laughs>
Gel. Gel sana can vereceğim. Gel sana can
Dur dur. Can veremezsin, o can vermiyor. Allah. Ya şu Nita çok kötü karakter ya.
Öldüm.
Nita'yla zor oynuyorum ben. Eyvahlar olsun. Bizim takım arkadaşımız öldü. Ben de öleceğim birazdan. Tuba yardım et. Tuba poğaça adam bu yanımda. Poğaça adam, poğaça adam. Kim dur seni poğaça adam. Saldırın. Öldü. Saldırın beyler, saldırın beyler.
Kazanacağız değil mi?
Saldırın, saldırın. Anam anam, bana dikkat edin, bana dikkat edin. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Tamam kaçın, kaçın. Şu saatten sonra saklanın hep. Hatta birlikte kalalım. Lan canıma bakın. Üfleyin bana, öleyim, üfleyin bana. Kazandık. Çak. Çak Tuba. Kazan.
Arkadaşlar yanlış kız benim.
Oo, yıldız oyuncu olmuşum lan.
Arkadaşlar kız bendim.
Evet.
Biz mavi takımız.
40. Yıldız oyuncu oldum be.
Ben?
Bu Brawl Stars'ı seviyorum ya.
Utansana.
Kutuyu açalım şöyle. Allah'ım hadi karakter, hadi karakter. Ya, ya abi ya. Ne zaman geleceksin artık? Ben Barley'i sevmiyorum abi ya. Brawl Stars, ben Barley'i sevmiyorum. Bana güzel bir karakter ver. He bu arada arkadaşlar bunu almamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bunu almamı istiyor musunuz? Süper ID ile alınıyor bu. Almamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Evet.
Arkadaşlar bu arada beni seviyorsanız her videoda geleceğim. Lütfen yorumları beni seviyorsunuz yazın. Her videoda yanınıza çıkacağım o zaman.
Bu arada görevler geliyor galiba, bilmiyorum. Aa, Colt.
Colt! Colt!
Sonra da Bull geliyor, ondan sonra görevler geliyor. Sonra özel etkinlikler geliyor. Ne alaka oğlum? Şu an bende 0 etkinlik var. 30 kupaya ulaştığında açılır mı? What?
Ben
What is going? What is going? Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördünüz. Ben daha önce başladım arkadaşlar.
Go. Saldır Tuba. <laughs> İki tane Shelly. Shelly.
Elması kapın. Ben oynuyorum.
Saldır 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 Tuba, saldır Tuba. Ben koruyorum sizi.
Oh, oğlum,
Ben bir sürü şeyle oyalıyorum onları. Tuba oyalıyorum ben onları. Vay, güzel karaktermiş ha. Yavuz, Tuba, Tuba kaç, Tuba. Tuba öldün mü?
Öldü. Ölmedim, ölmedim.
Öldün gördüm.
Hayır, ölmedim, doğdum.
Anam öldüm.
Hop, elmaslarımı toplayayım da.
Evet, kısa bir aradan sonra şimdi
Bye. Ölme sakın.
Seni öldürmesinler en iyisi. Tuba sen en iyisi. Tuba. Tuba Tuba Tuba. Saldır onlara. Saldır. Allah! Ya abi. Tuba bugün berbat oynuyorsun sen ya. Al işte. Bugün berbatız biz ya. La gel lan buraya. Siz kimsiniz oğlum? Geberin oğlum. Birini öldürdüm de hiçbir işime yaramayacak. Hiçbir işimize yaramayacak. Boş ver Tuba, kaybettik.
Ay geberdi ya.
Boş ver Tuba, kaybettik. Ya Tuba ya. Niye ölüyorsun ki?
Abim sakın da iki tane çıkar ya.
Neyse Tuba. Bir dahaki sefere.
Harita açtın mı?
Yok daha açamadım. Şunu bir açalım. Bakalım ne gelecek. 2 ediyor. Hiçbir şey gelmedi. Benim tabletim <laughs> niye kasıyor oğlum?
Hani harita gelmiş mi baksana.
Yok harita gelmedi daha. Kupa almam lazım. Evet. Arkadaşlar. Diğerki videoda bakın size söz veriyorum. Size söz veriyorum. Geleceğim. Buradakini alacağım. Buradaki büyücüyü alacağım. O kadar diyorum. Buradaki büyücüyü alacağım arkadaşlar. Diğerki videoda söz veriyorum. Bu büyücüyü alacağım.
Bundan iki tane var, bana da göndersin.
<laughs> Sana gönderemem. Gönderme yok çünkü.
Çünkü gönderme yok diye. Çünkü konuşan kediler pro noob yani.
<laughs> Hadi başla Tuba.
<laughs> Arkadaşlar konuşan kedileri seviyorsunuz. Bir gün de onu izleyerek işte yaparız.
Gülmeme challenge çekeriz onlarla.
Aynen.
Evet. Başlıyoruz.
Arkadaşlar o gülmeme challenge'ı bugün çekeceğiz. Her şeyi bugün çekeceğiz. Ama ben de olacağım, merak etmeyin yani.
Allahu Ekber. Tuba etrafımı sardı bunlar. Bu arada birini öldürdüm ben. Saldırın saldırın. Onlar hiçbir şey almamalı. Onlar ölmeli. Çünkü onlar ölmeyi hak ediyor.
Niye çünkü onlar
Noob onlar çünkü. Yalnız benim ölmemem lazım. Bir gider misin Allah aşkına?
Ben. Tuba yardıma gelin, yardıma gelin. Destek ekip, destek ekip, destek ekip, destek ekip. Destek ekip. Bir gelin. Öldün, öldün. Öldün, daha zorlama Tuğba. <coughs> Saldırın, saldırın beyler, saldırın beyler. Öldürmeliyiz onların hepsine. Saldır, saldır, saldır. Babaanneye saldırın, babaanneye saldırın.
Babaannenin güçlüsü değil mi?
Yok, babaannenin güçsüzü. Ben babaanneyi hiç sevmiyorum ya.
Ama babaanne zenci.
Aynen öyle.
Niye çıkar?
Tuğba öleceğim Tuğba. Tuğba destek ekip Tuğba. Tuğba destek ekip Tuğba. Destek ekip Tuğba. Diğeri destek ekip yaptı. Ya öldüm ya. Öldüm.
Benim takım coştu.
Aynen öyle. Bizim takım coştu. Bir elmas için ölüyordum ha. Saldırın beyler. Kaçın beyler.
Ben öleceğim.
Senin elmasın yok. Tuğba seni koruyorum. Ananı avradını. Sen niye ölüyorsun durduk yere? Kazandık. Aa, yıldız oyuncu olmuşuz. Güzel. Yıldız oyuncu olmuşuz. Güzel. Yıldız oyuncuyum ben artık. Evet. 80 şey aldık. Güzel. Bu ne abi? Yaz canavarları mı? Bu ne oğlum? Evet, yeni etkinlik açıldı dedi.
Bye.
Aldım. Ben bu hesaplaşmayı çok seviyorum ya. Aha, şey geldi. 10 tane elmas geldi. Ben bu elmasları biriktireceğim arkadaşlar. Gelecek sefere şey de alırız. Brown Pass alacağız. Onun için.
Arkadaşlar ben de sizin için üzüldüm, bizle oynayamıyorsunuz.
Bu ne abi? Arkadaşlar şuraya gösteriyorum arkadaşlık ID'mi. ID'mi gösteriyorum arkadaşlar. 2 U L G Y 2 U L 9.
Hocam sana istek atarlarsa kabul et, tamam mı? Çünkü onlar seni izleyen arkadaşlar.
Tamam. Hadi başlayalım. Komşu geldi.
Yok.
Evet, komşuyla muhabbet ettikten sonra
Ben köpeğe bakacağım ya. Üzüldüm.
<laughs> Tuğba köpeği
Arkadaşlar bu arada bizim yeni bir köpeğimiz var. Unutmayın.
Tuğba şey yaptı. Köpeği sevmeye gidiyor. Ondan dolayı
Arkadaşlar bir gün görüntülü Köpeği göstereceğiz. Siz merak ediyorsanız.
Sizlere bir tane vlog videosu çekeceğiz galiba, bilmiyorum. Evet, şunları alalım. Güç küpüymüş bunlar. Koltuğu seçmiş. Bak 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 bak. Arkadaşlar çakala bak. Bu son. Alıyor arkadaşlar. Ahlar olsun. Bedava bedava aldı lan. Şunları öldürelim. Tamam hacı, biliyoruz oyunu. Aa, robot geliyor, robot geliyor, robot geliyor. Robot geldi arkadaşlar şu anda. Saldır saldırın. Saldırın şişeler, saldırın. Saldırın şişeler, saldırın. La bir ölmedi şurada. La gel buraya, geber. Geberteceğim ben seni. O kadar öldüreceğim ben seni. Öldü. Güzel. Arkadaşlar şimdi boşu boşuna peri harcadık. Ultiyi harcadık. Ultiyi harcadık. Oğlum ben niye konuşamadım lan? Kendiliğinden öldü onlar da. Kazandık. Kazandık, kazandık ve yine kazandık. Neyse gelelim arkadaşlar videonun sonuna. Son bir kutu açılımı yapalım açabilirsek. Telefonu çağırıyor beni. Arkadaşlar son bir kutu açabilirsek kutu açalım. Evet, açabiliyoruz. Evet, açtık. 2 ediyor. Hiçbir şey çıkmadı abi ya. Neyse arkadaşlar gelelim videonun sonuna. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok Brawl Stars için like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize bakın ve hoşçakalın.